Haydi Bismillah'tan da rahatsız olanlar var. Biz son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojik bir takım tavırlardan uzaklaşıp milletin inancıyla, diniyle daha az uğraştığı gibi bir kanaate sahip olmaya başlamıştı kamuoyu. Bir CHP milletvekili bizim Haydi Bismillah şarkımızdan rahatsız olup Bismillah kelimesi geçtiği için YSK'ya müracaat edip şarkımızı yasaklatmak için karar aldırmaya çalıştı ve maalesef bu karar da bugün çıktı. Allah aşkına ister inansın ister inanmasın, Türkiye'de Haydi Bismillah demek, Bismillah herkesin dilinde olan bir kelimedir. Bismillah'ın olmadığı bir iş olur mu? Bismillah demeden biz bir adım atar mıyız? Sanki bir şarkıda Bismillah kelimesi geçti diye o şarkı yasaklanıyorsa, bunun içinde CHP devreye girmişse, bu bizim gönlümüzdeki, yüreğimizdeki, dilimizdeki Bismillah'ı söylememize engel olabilir mi? İşte söylüyorum. Haydi Bismillah.